Çaya gönül verenler, bugün bu etkinlikte olmanızdan çok değerli yöneticilerimiz, şu anda 300'e yakın fabrika var. Yükseköğretim Kurulu'nun tüm Türkiye kapsamındaki üniversitelerde başlattığı Bilim Kafe etkinliğinde bugün biz de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak halkımızla buluşmaya geldik. Biz zaten üniversite olarak, özellikle Çay İhtisas Üniversitesi olarak sürekli halkımızla iç içeyiz, birlikteyiz. Ancak bu etkinlik kapsamında tekrar bir arada olmamız çok anlamlı oldu. Biz her zaman Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak üreticimizin yanındayız, sahadayız. Zaten üreticilerimiz de bu etkinliğimizi duyunca katılım çok yoğun oldu ve bizlere destek için buraya geldiler. Biz de onlar için çayımızda yaptığımız bilimsel çalışmaları onların bahçelerine ve en son içtiğimiz bardağa kadar taşıyabilmek için hep birlikte el ele bir zincirin halkaları gibi çalışarak bu süreci hep birlikte başarmak için buradayız. Çayın yetiştirilmesi, gübrelenmesi, toprak bakımı, toprak analizleri, yine çayda yapılan hasat, uygun hasat teknikleri, farklı çay ürünleri, bu ürünlerin çeşitlendirilmesi, çaydan alternatif ürünlerin üretilmesi, üreticimizin çaydan daha fazla gelir elde etmesine yönelik çalışmalara değindik. Mesela son yıllarda iklim değişikliğine karşı tüm dünya önlem alıyor çay konusunda. Bu anlamda bizim de çok önemli çalışmalarımız var. Yeni çeşitlerin geliştirilmesi, kuraklığa dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesi, farklı üretim teknikleri, mekanizasyon, çayın sağlık üzerine etkileri, çaydan alternatif ürünlerin elde edilmesine yönelik konulara değindik ve çok güzel geri dönüşler aldık. Sadece bizim üniversitemiz değil, Çaykur'un, diğer kuruluşların, dünyadan mesela Japonya'dan örnek getirdim. Bu bir çay gargarası.